Dayı geçmiş olsun. Fena sıkıştırdılar dayı. Bizim Celal'i içeri aldılar. Tophaneyle Kurtuluş da öyle. Taksim'deki arkadaşları da terletmişler. Abiler gece toplandı, bir zaman geri duralım dediler. Yani senin arkanda millet de
De ne, ne?
işin kokusu çıkana dek bir geri dursun dediler. Öyle uygun gördüler.
Agop, sen de git. Ha? Bu gece dükkanı kapama sırası bende.
Yok abi, daha kapatmıyoruz.
Bizden kimse geri durmaz.
Bizde de fire yok dayı. Allah'a şükür.
Kararı duydunuz değil mi?
Bizi senin ağzından çıkan laf bağlar dayı. Söyle şimdi ne yapalım?
Ne yapalım? Agop, sen önce bana şöyle iyi bir kahvaltı getir. Ondan sonra helalleşelim. Hepiniz gidin. Beni yalnız bırakın burada.